Hafif bir koku hissettim. Baktım büyük bir balina. Biraz çürüme yüz tutmuş.
Hatay İskenderun Körfezi'nde kıyıda hareketsiz duran deniz canlısını fark edenler durumu yetkililere bildirdi. İskenderun Teknik Üniversitesi öğretim görevlileri bölgeye gitti, incelemelerde bulundu. Canlının geçen günlerde Madenli açıklarında ölü halde görüntülenen balina yavrusu olduğu belirlendi.
Yaklaşık 3 aylık gördüğümüz kadarıyla 10-12 metre boylarında 3 aylık bir yavru şeklinde gözlemlediğimiz kadarıyla
Yaklaşık 12 metre uzunluğundaki balina yavrusu incelemenin ardından denizden çıkarılarak üniversitenin bahçesine gömüldü.
annesine bağımlı yaşıyorlar. Muhtemelen annesini kaybettiğinden dolayı beslenememiştir. Beslenemedikten aç kaldığından dolayı ölmüş olabilir muhtemelen diye düşünüyorum.
Balina iskeletinin ileride oluşturulacak deniz müzesinde sergilenmesi planlanıyor.
Yunuslar, kaplumbağalar, balinalar, köpek balıkları için çok önemli bölge İskenderun Körfezi.